Arkadaşlar merhaba. Y D S, Y K S, YÖKDİL okuma ve okuduğunu anlama çeviri teknikleri çalışmalarına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sınavlarda başarılı olmanın altın anahtarı okuma ve okuduğunu anlamadır. Ne kadar okuduğunuzu anlıyorsanız sınavdan o kadar başarılı olursunuz. Gramer arkadaşlar çok kısa bir sürede bitirilebilir. on on bir tane temel gramer konusu vardır ana başlık altında. Onları hallettikten sonra bol bol okuma yaparak öğrendiğimiz kelimeleri muadil yapılarıyla birlikte, eş anlamlarıyla birlikte, farklı kullanımlarıyla birlikte makale üzerinden öğrenmek arkadaşlar okuduğunuzu anlamayı üst seviyeye çeker. Ve kelime bilginizi arttırır ve sınavdan da başarılı olasılığınızı en üstlere taşır. Şimdi arkadaşlar çevirilerimize bakalım. Çeviriyle alakalı çeviri teknikleriyle ilgili daha önceki videolarımızda arkadaşlar genel teknikleri, genel hususları verdik. Edatlar, bağlaçlar, ana fiil ve arkadaşlar relative clause, noun clause yapılarını etkin bir şekilde kullanmamız lazım. Ana fiil, edat ve arkadaşlar bağlaçları çok etkin bir şekilde kullanmamız lazım. Bilim adamları dünyanın iki çekirdeği olduğunu keşfetti. Little yok denecek kadar az anlamındadır. Little ve few. Gramer konusu olarak oturması gereken bir konu. Yok denecek kadar az şey bilinmektedir hakkında. Dünyanın merkezinin yer bilimi hakkında, jeolojisi hakkında çok az şey bilinmektedir. İnanılmaktadır ki bizim dünyamızın sadece bir çekirdeği vardı. Bu kavurucu sıcak bir kütle. Neyin kütlesi? Erimiş kaya ve gazların kavurucu bir kütlesi. Surrounded by, arkadaşlar isim verb üç kalıpları, relative clause kısaltması vardır. İsim verb üç kalıplarının okunması gerekiyor. Yani çevrelenen katı kaya mantosu tarafından çevrelenen gaz ve erimiş kayaların kavurucu sıcak kütlesi olan sadece bir çekirdeği olduğuna inanılırdı. The mantle, bu manto bir halkadır arasında, neyin arasında? Dünyanın kabuğunun ve çekirdeğinin arasında bir halkadır. Bu çekirdek, buradaki çekirdekten artık the'yı arkadaşlar bu diye çeviriyoruz. Bu çekirdek bulunur. iki bin dokuz yüz kilometre altında bulunur. Neyin altında? Dünyanın çekirdeğinin. Edatları arkadaşlar sonraki isim öbeğiyle birleştirerek çevireceğiz. O sahiptir bir yarıçapa, yaklaşık üç bin dört yüz seksen beş kilometrelik bir yarıçapa sahiptir. Around kelimesi burada yaklaşık anlamına gelir. Eş anlamları önemlidir arkadaşlar. About, around, approximately, roughly, nearly, bunların hepsi yaklaşık anlamına gelir. Bilim adamları from the University of Chicago, Chicago Üniversitesi'ne gelen olan bilim adamları keşfetti ki there may be a second core, ikinci bir çekirdek olabilir. Deep below our feet, bizim ayaklarımızın altında derinliklerde ikinci bir çekirdek olabilir.
Bilim adamları yönlendirdi. Kimi yönlendirdi? Nereye yönlendirdi? Arkadaşlar lead, lider kelimesinden gelen kelime lead. İkinci hali. Kimi yönlendirdi? Nereye yönlendirdi? Yani jeofizikçi Doktor Sunyong Park'ı inanmaya yönlendirdi. Neye inanmaya? Diğer bir çekirdek olduğuna inandırmaya yönlendirdi araştırma. O analiz etti. Verileri analiz etti. Şimdi hangi verileri açıklayacağız? From, nereden gelen veriler? beş yüz altmış kilometre derinlerdeki bir depremden gelen verileri analiz etti. Onun hesaplamaları gösterdi ki possibility of second core, ikinci çekirdeğin olasılığı, virgül, verb ing kalıbımız var. Consisting of layer of fluid rock. Erimiş kaya tabakasını içeren isim verb ing. Biraz önce isim verb üç kalıbı görmüştük arkadaşlar. İsim verb ing ve isim verb üç kalıplarını relative clause kısaltması olarak şu şekilde oturtmamız lazım arkadaşlar. İsimden sonra verb üç varsa yapılan, bir isimden sonra verb ing kısaltması varsa yapan. Örneğin bir örnek verelim. Ali ra, running. Koşan Ali. Ya da Ali believed. İnanılan Ali. İsim verb üç ve isim verb ing kalıpları bu şekilde görmemiz lazım. Burada da arkadaşlar isim verb ing kalıbı, yani içeren çekirdek. Ne içeriyormuş? Consist of bir kalıptır, beraber kullanılır. A layer of fluid rock. Erimiş kaya tabakasını içeren ikinci bir çekirdeğin ihtimalini gösterdi hesaplamaları. Nerede? At the bottom of mantle. Mantle. Mantonun tabanında. Doktor Park çalıştıktan sonra neyi çalışmış? Derin depremi çalıştıktan sonra o konuştu. Onun niçin bulduğunu, neyi bulmuş? Dünyanın çekirdeğinin çok merak uyandırıcı, niçin çok merak uyandırıcı olduğunu, niçin bulduğunu anlattı diyor. Ve dedi ki, even though, even though, although grubundan e rağmen bağlacıdır arkadaşlar. Even though, although, much as, even if, while, whereas bir seviyeye kadar yine e rağmen anlamına gelebilir. Bunlar bağlaçtır. Bir de yine e rağmen anlamına gelen edatlar var. Bunlar mutlaka bilinecek. Edatlar isim, bağlaçlar cümle alır. Even though the mantle makes up, make up oluşturmak demek, makyaj yapmak anlamı da var. Manto oluşturmasına rağmen neyi oluşturmuş? Largest part of the earth. Dünyanın en geniş bölümünü oluşturmasına rağmen hala bilmediğimiz şeyler var onun hakkında. Ve ekledi. There is a lot. Çok şey var.
Daha çok şey var. We can learn, öğrenebileceğimiz. By verb ing, erek arak kalıbıdır arkadaşlar. Yani kullanarak. Deep earthquakes, derin depremleri kullanarak öğrenebileceğimiz daha çok şey var. As a way to probe this question. Bu soruları araştırmak için bir yol olarak derin depremleri araştırarak öğrenebileceğimiz daha çok şey var. Miss Park explained, açıkladı. Importance of understanding. Bilginin önemini açıkladı. Arkadaşlar understand, anlamak, understanding'i bilgi olarak düşünün. Knowledge, data. Bilginin önemini açıkladı. More about the center of our planet. Gezegenimizin merkezi hakkında daha fazla bilginin önemini açıkladı. Ve dedi ki, we want to know, bilmek istiyoruz. Exactly, tam olarak, net, exactly, precisely, accurately, net olarak. Tam olarak bilmek istiyoruz. Hemen soruyoruz. Neyi bilmek istiyoruz? How fast the mantle flows. Mantonun ne kadar hızlı aktığını bilmek istiyoruz. Çünkü bu etkiliyor. Evolution, değişimi, evrimini. Neyin evrimini? Entire Earth. Bütün dünyanın evrimini etkilediği için ne kadar hızlı aktığını net olarak bilmek istiyoruz. It affects, o etkiliyor. Yine niye etkiliyor? How much heat the planet retains. For how long? For how long? Ne kadar süre boyunca. Long arkadaşlar zaman uzunluğunu verir. Boy uzunluğunu nadiren görürüz. For how long? Ne kadar süre boyunca ne kadar çok sıcaklığı ev, gezegenin alıkoyduğunu etkiler. Devam ediyoruz. Are cycled over the time. Zaman içinde dönüşüm geçirmiştir. Ee, how the Earth's material, şuradan başlıyoruz. How the Earth's material, dünyadaki maddelerin, dünyanın maddelerinin nasıl zamanla dönüştürüldüğünü ve ne kadar süre boyunca gezegenin ne kadar sıcaklığı alıkoyduğunu o diyor etkiler. Our current understanding, bizim mevcut bilgimiz is very limited, çok çok sınırlıdır ve içeriyor. A lot of assumption, birçok varsayımı içeriyor. Evet arkadaşlar, kelime çalışmalarına bakalım. Little kelimesi önemli, yok denecek kadar az anlamına gelir demiştik. Little kelimesi arkadaşlar, little kelimesi bir miktar ibaresidir. Çok az. A little'la karıştırmıyoruz. A little biraz demek. Little ise yok denecek kadar az, sayılamaz kavramlarda. Bunların tam sayılabilir karşılığı few ve a few'dir. Çok çok az, biraz, çok çok az, biraz. Bunlar arkadaşlar biraz bir olumsuzluk göstergesidir. Yok denecek kadar az. Bunları zaman olarak düşündüğümüz zaman da hardly, barely, scarcely, seldom, e, Serisi de aynı kapsamda düşünebilir. Yok denecek kadar az, nadiren anlamına gelir. Şurada arkadaşlar boş özne olayını gramer olarak noun clause konusu olarak öğrenmemiz lazım. Scorching. Scorching arkadaşlar kavurucu, çok sıcak anlamına gelir. Mass kelimesini çalışalım arkadaşlar. Mass kütle demektir. Kütle anlamı da vardır. Hatta D eşittir M bölü V oradan gelir. Yani öz kütle eşittir, yoğunluk eşittir M bölü V. D dense'den gelir. Çok yoğun kullanılan bilgi mesela intense kalıbı oradan gelir arkadaşlar. Intense ya da densely, yoğun bir şekilde. Mass kelimesi ise kütle demektir ve kitle demektir. Özellikle masif, Türkçe'ye de geçmiş masif mobilyalar falan diye geçer. Büyük demektir arkadaşlar. Yani kütlesi çok büyük anlamında. Bir de mass kelimesi mesela mass transportation. Mass kitlesel ulaşım, kitle ulaşım vasıtaları, işte otobüs, minibüs, metrobüs falan. Ya da mass production, toplu üretim yani kitlesel üretim ya da mass grave, toplu mezarlar gibi anlamına gelir arkadaşlar. Mass kelimesi yoğun bir şekilde kullanılan bir tabirdir. Mass tabirinde buradan arkadaşlar çalışalım. İsim verb üç kalıbı önemlidir arkadaşlar. İsim verb üç. Burada bir kısaltma vardır. Mesela Ali known, bilinen Ali. İsim verb ing ise Ali knowing, bilen Ali anlamına gelir. Yani isim verb ing yapan isim, isim verb üç yapılan isim. Bunlar birer relative clause kısaltmalarıdır. Mutlaka bilmek gerekiyor arkadaşlar bu konuları de- detaylı olarak. Yine bir kelime çalışması olarak around kelime grubu arkadaşlar önemlidir. Çok sık görürüz. Around etrafında, civarında anlamında olduğu gibi rakamsal olarak da yaklaşık anlamına gelir. Near zaten yakın demek. Nearly. Rough kaba demektir arkadaşlar. Kaba böyle pürüzlü yüzeyler için kullanılır. Roughly kabaca anlamında yine aynı anlama gelir. Yine çok sık kullanılan approximately kalıbımız var. Yine aynı şekilde arkadaşlar some kelimesi biraz, birkaç, bazı anlamına geldiği gibi bir rakamla kullanıldığı zaman yine yaklaşık anlamını verebilir. Yaklaşık yedi yüz. Yine bakalım bir eş anlamlılarından around, nearly, roughly, approximately some kalıplarını evet bu kapsamda kullanabiliyoruz. <clears throat> Consist arkadaşlar, consist of beraber kullanılır. İçermek demek. Include, involve, contain bunları da arkadaşlar aynı kapsamda görebilirsiniz. Özellikle arkadaşlar şuradaki noun clause kalıplarıyla alakalı güzel kalıplar var bu makalede. E, noun clause'la çalıştıktan sonra buradan cümle içinde görebilirsiniz. Bakın hakkında diyor ya arkadaşlar. Ne hakkında? Ne hakkında olduğunu bir cümlecikle vermiş. İşte buna biz isim cümleciği diyoruz. Noun clause ne hakkında? Onun niçin bulduğu hakkında. Yani dünyanın mantosunu niçin bu kadar esrarengiz bulduğu hakkında konuşma yapıyor. Yine buna benzer kalıplarımız var.
Bağlaçlar arkadaşlar çok önemli. Bunlar mutlaka okunması lazım. Expo, understanding bilgi demektir. Understand anlamak. Entire world tüm dünya. Evolve, evolution evrim oradan geliyor arkadaşlar. Değişim demek. Yine burada arkadaşlar değişmek kelimesi çok sık kullanılan bir tabirdir. Change kelimesine zaten hakimiz arkadaşlar. Değişmek demek. Mesela hastanede çiftler vardır. sekiz on iki, sekiz on iki değişikliği. Yine Türkçe'ye geçen alternatif kelimesi var. Senin alternatifin bu. Yani senin değişikliğin bu anlamındadır. Yine Türkçe'ye geçen modifiye kelime. Arabaları modifiye ederiz. Yani değiştiririz. Evolve, evolution, evrim ve değişim göstermek. Bunların hepsi arkadaşlar değişmek, değiştirmek. Bir de vary kelimesi var arkadaşlar. Bu da değişkenlik göstermek. Yine çok sık kullandığımız tabirdir. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Bol bol okuma yapıyoruz. Bol bol çeviri çalışması yapıyoruz. Ve bunlar üzerinden arkadaşlar kelimeler çalışıyoruz. İyi çalışmalar, başarılar.